Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, mutlu günler diliyorum. Şimdi ben bu videoda bir yıl önce başladığım bir Bodrum Guleti'nin yapım aşamasını paylaşmak istedim. Bunu özellikle istememdeki sebep şu. Şimdi ben bu tekneyi bir sene önce başladım aşağı yukarı. Ve bu bir sene boyunca yapmadım bu tekneyi. Her tarafı leş gibiydi. Bunu kesinlikle size önermiyorum, tavsiye etmiyorum. 2-3 gün bunun temizliğiyle uğraştım. Tekrar boyaması, tekrar zımparası, sonra kaplamaları, kaplamaların temizlenmesi, zamanında vernik de atmadım ben buna. Vernik atmayınca daha büyük sıkıntı oluyor. Ve bir de parçalar yapılınca çok daha büyük sıkıntı oluyor. Size naçizane tavsiyem, hani bir hafta 3 gün 5 gün önemli değil ama benim yaptığım gibi teknenizi başladığınız zaman kesinlikle bir sene kadar bekletmeyin. 3-5 ay bekletmeyin. Mutlaka bitirin. Sonra büyük problemler yaşıyoruz. Ben yaşadım şahsen. Sizin de yaşamanızı istemem. O açıdan mutlaka başladığımız tekneyi bitirelim arkadaşlar. Şimdi gelelim Bodrum Guleti'ne. Bu Bodrum Guleti ben dün tamamladım çoğu işini. Bugün ip donanımına başladım, armalarına başladım. Bir kısmını yaptım, bir kısmını yapmaya devam ediyorum. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Biraz kısa tutacağım. İşte ana direği bitirdik. Ondan sonra Grandi direğinin sabit armalarına başlayacağım. Yapıştırdıklarımı yapıştırdım. Bazılarını bitirdim. Bundan sonrakileri de bir sonraki videoda da paylaşacağım. Yapmaya da devam edeceğim. İnşallah bitecek. Şöyle söyleyeyim. Biraz zor oldu bu tekne. Kirlenmesinden dolayı zor oldu. Ama bitecek. Çok fazla bir işi de kalmadı. Bakalım hayırlısıyla devam edelim. Şimdi şu araya 3 tane sabit anale yapmamız gerekiyor. Ben onların hemen sabit analenin halkalarını takacağım. Ve ondan sonra devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize tekrardan mutlu günler, sağlıklı günler, huzurlu günler diliyorum. Mutlaka beğenmeyi unutmayın videoyu. Çoğunuzun bunu sevmediğini biliyorum.
Abone olursanız da mutlu olurum, memnun olurum. Abonelikler biliyorsunuz ücretsiz. Herhangi bir ücret tabi değil. Siz bilirsiniz. Abone olan da sağ olsun, olmayan da sağ olsun. Tekrardan mutlu günler, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.